Evet, yalan söyleyen kişilerde, özellikle erkeklerde bunu çok görmekteyiz. Yarım bir gülüş, kaçak bir gülüş daha doğrusu, yalan söylediğini ve onu yutturduğu anda o karşımıza çıkıyor. Haklı mıyım bayanlar?
Evet.
He?
Karşıdaki gülüyorsa sen de gülüyorsun, ne olacak değil mi?
Evet. Bunun dışında yalan söyleyen kişi çocukluktan itibaren arkadaşlar şu hareketi yapar.
Sen böyle gülüyorsun böyle.
Avuç içlerini saklar.
Gözlerine bakarak da konuşma.
Avuç içlerini cebine sokar ve cebinde yumruk vardır. Ya da kendini kapatır. Bak şu anda kendimi kapattım ama bakın ne durumda? Eller, avuçlar kapalı. Yani avuçlar yumruk halinde bir şeylerden bahsediliyorsa o zaman %90 ihtimalle burada bir yalan söz konusu. Ya da bunu yapmayıp bunu açmaya çalışıp şu şekilde ellerini böyle acayip düğümler yapıyorsa o zaman heyecanlandığının göstergesidir ve yine yalan söylediği anlamına gelir. Heyecanlandığının başka bir göstergesi neydi? Göz bebeklerinin büyümesiydi. Bütün bunlarla beraber göz bebekleri büyümüş bir kişi karşınıza konuşuyorsa ona yalan söylüyorsun diyebiliriz.
Heyecanlı bir yalan söylüyor.
Evet, heyecanlı bir yalan.
Hocam kimisinin kulakları da kızarıyor ya.
Buyurun.
Bunun kocasıyla işi
Anlamadım.
Kimisinin yüzü veya kulakları da
var bu kadın.
Bir saniye, duyamıyorum.
kızarıyor.
Bu kadının kocasıyla işi var.
Utandığı yani yalan söylediğinde veya da heyecanlandığında.
Evet.
Kimisinin kulakları kızarıyor ya da yanakları da kızarıyor.
Evet, kulakları yanakları kızar, işte o heyecanın verdiği şey. Ve genellikle arkadaşlar bir kişiye bir şey sorduğunuz zaman gözünün içine baka baka sorduğunuzda gözünü kaçırdığı anda yutkunuyorsa, tam bir şey söylerken lafın arasına bir yutkunma giriyorsa o sırada beyin aramak için müsaade istiyor, bir süre istiyor demektir.
Abim.
Bu birazdan sana yalan söyleyeceğim anlamına gelir. Şimdi gelelim bundan nasıl kurtuluruz?
Yutkunuyor ya.
Yani yalan söylemek zorundayız ve nasıl yakalanmadan yalan söyleriz? Var mı böyle bir meziyet olan aranızda?
Dinlememe gerek yok.
Önceden düşünmek gerekiyor sanıyorum.
Efendim?
Yani önceden onu hayal etmek gerekiyor.
Dinlememe gerek yok. Öyle bir şey yok.
Şimdi olayı bilimsel olarak şöyle açıklayalım.
Gerçek
Burada görsel kurgumuz var. Yani biz sağ yukarıya baktığımızda ne yapıyoruz? Planlıyoruz, hayal kuruyoruz. Peki burada ne var? Geçmişe ait bir bilgi var. Yani bu taraflarda gerçekten yaşanmış ve biz onu hafızaya aldığımız bir konu var.
Demek göze bakarak konuşman lazım canım.
Arkadaşlar bedenimiz yalan söylememizi sevmez.
Doğru.
Polisler bir soruyu soracakları zaman, bu arada polislere ya da MİT ajanlarına ilk verilen eğitim biraz önce yaptığımız o göz okuma eğitimidir. İlk verilen eğitim olduğu için bir polis bir ifadeyi alacağı zaman bir soruyu 3 kez arka arkaya ya da belli sürelerle farklı şekillerde sorar. Bedenimiz yalan söylemeyi istemediği için bir yalanı en fazla 3 kez söyleyebilir. Dördüncüde sıkılıp artık doğruyu söyler. Eğer bir şeyi yalan söylemek zorundaysanız arkadaşlar şu güzel bir taktik. Söylemek istediğiniz yalanı önce hayal edin.
Ve bunu sağ yukarıya bakarak ya da gözleriniz kapalı ama birebir bütün olaylarıyla, tüm detaylarıyla hayalini kurun. Hayalini kurduğunuz anda bir bilgisayar gibi düşünün. Bilgisayarın içine o yalan söyleyeceğiniz mekanizmayı kaydetmiş oluyorsunuz ve nereye atmış oluyor? Görsel hafızaya.
Görsel.
Ondan sonra bununla alakalı bir şey size sorulduğunda ne yapacaksınız? Artık uydurma tarafına değil, hatırlama tarafına bakarak söylediğiniz için beden dilini bilse bile karşıdaki siz o yalanı rahat bir şekilde söylemiş olacak.
Peki olaylar aniden gelişiyorsa aniden yalan.
Aniden gelişiyorsa 5 saniye ihtiyacım var. Derin nefes al, hayalini kur, gözünü aç ve konuş. Ama bunu arkan dönük yani. Evet. Mesela efendim,
Yalan zeka da gerektirir ama. Yalan söylemek zeka da gerektirir.
yalan söylemek duygu gerektirir.
Sonradan yalanı hatırlayabilmek için.
Zeka değil, duyguları doğru kullanabilmek gerekir. Zeka biraz şey kaçar. Şuralardadır.
Zaten yanlış söylediğim şeyi unutur.
Söylenilen yalan bir dahakine unutulabilir.
Unutulmaması için işte o uydurmak gerekir. Mesela ben uyuyakaldım ama hocaya dedim ki otobüs kaza yaptı. O zaman ben ne yapacağım? Hocanın yanına gidinceye kadar otobüs kaza yaptı. Öndeki adam yere düştü. Ben işte kitaplarımı yere düşürdüm. Otobüsün tekerleği patladı o sırada. Camdan biri uçtu. Bilmem ne oldu. İşte çocuk vardı ağladı falan. Bütün bunları efendim yok o kadar büyük bir kaza değildi diyeceğiz.
Sen nasıl sağ kurtuldun diyecek. Sen nasıl sağ kurtuldun diyecek.
Bütün bunları aklımızda arkadaşlar bir çeviriyoruz. Çevirdikten sonra o görüntüyü gözümüzün önünden geçiriyoruz. Ne oluyor bu? Görsel hafızaya geçmiş oluyor. Artık nedir bu olay? Gerçekten yaşanmış gibidir. Kim açısından? Bizim açımızdan.
Beyin ona
Beynin artık ona inanacak. Evet, şimdi yalan söylemeyle alakalı bir ara verdikten sonra biraz daha devam edeceğiz. Tokalaşma.